Senden nefret ediyorum Ahmet. Senden nefret ediyorum. Nasıl yaparsınız bana bunu? Nasıl yaparsınız?
Kötü mü oldu acaba anneme söylememiz?
Eninde sonunda öğrenmeyecek miydi?
Yani evet orası öyle de. Ne bileyim. Üf. Bu arada e, anneme özellikle söylemedim Ömer'le nasıl kanki takıldığınızı. İki tane kötü haber fazla üzücü olur diye susuyorum.
Canım abartma. Abartma, bir şeyi abartma. Kanki falan değiliz Ömer'le. Nereden çıkardın bunu ya?
Hı, öyle mi? Vallahi bence o yolda son hız ilerliyorsunuz da. Hadi bakalım.
Yasmin.
Anneciğim iyi misin?
İyiyim kızım. İyiyim.
Eline ne oldu anne?
Tuvaletin kapısına çarptım geçerken. Öyle küçük bir sıyrık, önemli bir şey değil yani. Sarp, senden bir şey rica edeceğim oğlum.
Hı hı.
Ee, benim odamda komodinin en alt çekmecesinde bir kutu var. Kilitli bir kutu. Onu bana getirebilir misin?
Tabii getiririm. Ne var ki içinde?
Birkaç ziynet eşyam kalmıştı. Unutmuşum da onları.
Tabii tabii getiririm. Merak etme.
Sağ ol benim güzel oğlum.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.